Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular İbrahim Çelikkol'dan ve Birce Akalay'dan sizler için yeni fotolar geldi. Bu oyuncuların başrolünde üstlendiği diziden ve oyuncuların aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.